<laughs> Selam. Sen şurada, sen şurada. Selam diyeceğim, ben de burada. Merhaba, ben Arya.
Merhaba, ben Reyhan Su.
Tamam hadi.
Videoya geç. Okey, en baş.
Okey. Bugün yirmi üç Nisan ve Çocuk Bayramı.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için
Videonun girişini biz çektik.
Kelime çalışma rutinlerimizi yapay zeka ile daha verimli bir hale getirebiliriz. Basit bir kelime veri tabanı oluşturdum ve siz de bu veri tabanını indirip özelleştirebilirsiniz. Gelin bu veri tabanının içinde neler varmış, size nasıl faydalar sunacakmış, hadi bakalım. Bu tabloda gördüğünüz kelimelerin hepsi Y D T iki bin yirmi ikide çıktı. Gördüğünüz gibi her bir kelime için ayrı bir kart oluşturdum. Kartlardan birini tıkladığımızda ne çıkacak gelin beraber bakalım. Kartımız hedef kelimeyle başlıyor. Kelimenin hangi sınavda çıktığını bu kısma yazabiliriz. Bir sonraki bölümde doğru cevap olup olmadığını görebiliyorsunuz. Doğru cevapsa böyle, yanlış cevapsa böyle bir işaretleme yapabilirsiniz. Parts of speech kısmında o kelimenin noun, verb, adjective, adverb ya da phrasal verb olduğunu belirleyebiliyorsunuz. Bu veri tabanında belki de en önemli kısım burası. Bu bölümde hedef kelimeye ne kadar hakim olduğumuzu yazıyoruz. Eğer hedef kelimeye olan hakimiyetimiz düşükse buraya düşük bir rakam yazmamız gerekiyor. Buraya sıfır yazarsak anında günün kelimesi kısmında bu kelime karşımıza çıkar. Buraya bir yazarsak günün kelimesi kısmında bu kelime karşımıza bir gün sonra çıkar. Hedef kelimeyi kaç gün sonra çalışmak istiyorsanız buraya o değeri girmelisiniz. İsterseniz beş, isterseniz elli beş yazabilirsiniz. beş yazdığınızda bu kelimeyi beş gün sonra göreceksiniz demektir. elli beş yazarsanız bu kelimeyi elli beş gün sonra tekrar görürsünüz. Ben bu kelimeyi anında görmek için bu kısma sıfır yazıyorum. Kelime kartlarını speculation kelimesinde uzun uzun anlattım. Şimdi gelin bir tanesini de hızlı bir şekilde yapalım. Tüm kelimeler bölümündeki differ'ı seçtim. Bu kelimenin iki bin yirmi iki sınavında bir çeldirici olarak geldiğini görüyorum. Ben bu kelimeyi de hemen görmek için buraya sıfırı yazdım bile. İndirdiğiniz bu veri tabanındaki kelimelerin hepsini tek tek bu şekilde kişiselleştirdikten sonra karşımıza nasıl çıkacak? Günün kelimesi sekmesine bastığımızda bu kadar kelimenin içinden önceliklendirdiğimiz kelimeler karşımıza bu şekilde burada çıkıyor. Ayrıca bu veri tabanında kelimeleri tek tek sınıflandırdık. Nouns'a basarsak tüm isimleri bir arada görebiliriz. Verbs'te fiilleri bir arada görebiliriz ve diğerlerinde de tek tek sınıflandırılmış şekilde görebilirsiniz. Bu veri tabanını indirdikten sonra yapmanız gereken tek şey tüm kelimeler kısmına gelip yeni bir kart oluşturmak. Eğer bu kelimeyi hemen görmek istiyorsanız sıfır, bir gün sonra görmek istiyorsanız bir yazabilirsiniz. Hatta isterseniz şöyle bir ikonun ötesinde isterseniz bir cover resmi de koyabilirsiniz. Eğer bu kelimeye öncelik verdiyseniz günün kelimesi kısmında bu kelime otomatik olarak çıkacak. Bu videonun altındaki açıklamalar kısmında bulunan linke tıklarsanız ve eğer bunu cep telefonundan yaparsanız böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Eğer Google hesabınızla oturum açmak istiyorsanız devam ete tıklamalısınız. Sizden birkaç onay aldıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada size sorulan sorulara isterseniz cevap verebilirsiniz ya da isterseniz geçebilirsiniz. Artık Notion'un içindesiniz.
Ve size Notion nasıl kullanılırla ilgili birkaç ipucu veriyor. İsterseniz ücretsiz uygulamasını da indirebilirsiniz. Şimdi videonun altındaki açıklamalara basarsanız veri tabanına siz de erişebilirsiniz. Bakın günün kelimesi geldi bile. Şimdi yapmamız gereken şey sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayarak bu sayfayı çoğaltmak. Bunun için tek yapmanız gereken şey Duplicate Page'e basmanız. Ve artık bu veri tabanını siz de kendi istediğiniz gibi istediğiniz kelimelerle doldurabilirsiniz. Günün kelimesi kısmına basarsanız tüm kelimeleri göreceksiniz. Buradan en aşağıya indiğinizde yeni bir kart oluşturabilirsiniz.